Kerem'in gittiği ve başarılı olduğu bir senaryoda neden dönmek istiyor düşüncesi çok fazla konuşuluyor. Tıpkı Orkun'da olduğu gibi. Orkun da sonuçta Feyenoord'daydı, başarılıydı ve sonrasında Benfica'da da iyi bir performans ortaya koydu. Fakat bazı insanların oradaki hayatının ne olduğunu yaşamadıktan sonra bilmek mümkün de olmuyor. Çok insan orada olmayı, o hayatı yaşamayı arzu edebilir ama o hayatın içerisindeki insanların da ne yaşadığını bilmek mümkün değildir. Belki buradaki aidiyetini bir türlü oraya taşıyamıyor. Ailesi burada evleniyor, sonrasında eşi belki oraya uyum sağlamakta problem yaşıyor. Başkaları yerine sürekli biz hani karar vermede şeyiz ya, onun yerine biz karar veriyoruz ya.
Evet.
Niye geliyor? Orada kalsın. Niye hala Türkiye'ye geri dönmek istiyorlar? Bilemiyoruz ki. Bilmek de mümkün değil. Ancak kendileri bu hikayeyi anlatırlarsa. Şu anda rakamlar öyle noktalara çıktı ki İlkay'ın, Hakan'ın, Kerem'in, Orkun'un ya da yurt dışında bazı diğer oyuncuların belki de Türkiye'ye gelme arzusunu biraz olsun o duyguları hafiften böyle bir hareketlendirebilecek bir noktaya da geldi.